Hepinize merhabalar. Böyle farklı farklı etleri kanalda pişiriyoruz biliyorsunuz. Daha önce bu eti aslında bir kere pişirmiştim ama kanalı yeni açtığım zamanlarda böyle çok izlenen bir video değil. Bununla ilgili de bayağı bir soru geldi. Bu sefer biraz daha detaylı bir hale getirmeye çalışacağım. Bugünkü etimiz yabancıların skirt steak dediği, bizde perde eti de diyorlar. Bu et böyle çok kıymetli etler grubundan değil. Genellikle böyle sandviçlerde falan kullanılır. Yurt dışında da restoranlarda çok tüketilen bir ettir. Sebebi fiyatının biraz daha ucuz, hani biraz fiyat performans eti olmasıdır. Bizde genellikle kıymaya gider. Çok fazla et olarak tüketilmez. Bugün bu eti işleyeceğiz. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi bu böyle kocaman bir et. Hayvanın tam şöyle şu kısmından çıkarılan bir parça. Bu kısmını kasaplarda bulabiliyorsunuz. Şu kısmını sakatatçılarda bulabiliyorsunuz. Bu direkt kaburganın iç tarafında kaldığı için bunu direktman sıyırıp sakatatçılara yolluyorlar mezbahalarda. Bu kısmı kaburgaya yapışık şekilde olduğu için bunu kasaplardan temin edebiliyorsunuz. Özellikle yurt dışında yaşamış olup Türkiye'ye gelen arkadaşlar bu eti bana çok sordular. Yani abi biz bu etleri bulamıyoruz. Özellikle şu outside skirt denen, bu inside skirt, bu da outside skirt diye geçer. Bunu kasaplarda bulabiliyorsunuz ama bu kasaplara gelmeyip direktman sakatatçılara gittiği için açıkçası bunları bulamıyorlar. Kasaplar da etleri çok tanımadığı için arkadaşlar diyor ki ya abi biz yurt dışındayken marketlerden hep alırdık. Çok da beğeniyorduk bu eti ama buraya geldik bulamıyoruz. Arkadaşlar bugün ben sizin için buldum. Bugün ben bu etleri farklı bir şekilde yapacağım. Yani normal direkt et olarak tüketmeyeceğim. Genellikle bunu böyle soya soslarıyla falan marineli kullanırlar. Ben çok fazla marineli eti sevmem. Ben biraz baharatçıyım. Yani böyle etin kendi tadına çok fazla dışarıdan müdahale oldu mu ben o eti sevemiyorum. Bugün birazcık da etlerin kendi lezzetlerini de değerlendirmek istiyorum. O yüzden ikisinden de birer parça pişireceğim. Şu an bunun hepsini tüketemeyeceğim için bir kısmını şöyle alacağım. Bu kısmını daha sonra pişireceğim. Şu iki parça bugün benim için yeterli zaten. Arkadaşlar bu az önce bahsettiğim inside skirt denilen et. Şimdi bakın şu lif olayını her seferinde ben gösteriyorum ama yine de abi anlaşılmadı diye bana sorular geliyor. Şimdi bakın bunun dışında şöyle bir zarı var. Bu zar bu eti sertleştiren bir zar. Mümkün olduğu kadar da temizlemeniz iyi olur. Bakın şu çok ince olan zarı almaya gerek yok. Ama dışındaki şöyle kalınca olan kısımları almakta fayda var. Bu tamam arkadaşlar. Şöyle alayım. Şimdi gelelim buna. Bakın bunun iki tarafı zaten şöyle bir zar arasında olur bu et. Gördüğünüz gibi.
Yine şu uçlardaki şu kısımlar var ya, bu kısımlar yine sertleştiren kısımlardan. Yani bu zarı alabiliyorsanız şöyle kenardan bakın tutup şöyle alabildiğinizi alın. Ne kadar fazla alırsanız o kadar daha yumuşak olacak etiniz. Ben burada dışını temizlerken bir yandan da <laughs> mangala sebzeleri attık. Yine önceki videolardan bileceğiniz benim çatlak arkadaşım Suphi burada.
Selam vermek istemez misin?
Tabii ki. Bu sefer konuşmayı da düşünüyorum. <laughs> İnşallah konuşturursam. Sanat yapıyor.
Gerçekten renkler Rönesans tablosu oldu.
Mangal değil. Görüyorsun. Mükemmel. İçin için pişiriyorum. Yavaş, kısık ateşte. 220 derecede. Soğanı da böyle bütün attım ki içi pişsin direkt. Ondan sonra yavaş yavaş dışı.
Oğlum bak salak salak bilgiler verme lan orada.
Ters mühürleme yaptım. <laughs> Soğanı ters mühürledim. <laughs> Şu an yapıyormuş gibi yapıyorum.
<laughs> Şöyle etlerimi mümkün olduğu kadar temizledim. Şimdi bakın şu halindeyken gösterelim ki daha sonradan kaybolabilir. Bakın lif dediklerim şu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi etin lifleri bu yönde. Şimdi normalde uzun etleri hani bu şekilde dilimlemek gelir içimizden ama bu etin finalde yerken bu şekilde dilimlenmesi gerekiyor. Yani şunu dikkat edin. Bu et uzun diye bu şekilde kesmeyin arkadaşlar. Bunu daha sonra zaten göstereceğim ama çiğden daha iyi anlaşılabilir diye bu da aynı şekilde. Bu tür lifli etlerin tamamında geçerli bu kural. Liflere dik açıyla keseceğiz. Finalde bu şekilde. Şimdi artık etlerin dışındaki sinirleri mümkün olduğu kadar temizledim. Hemen baharatını verip mangala atabiliriz. Önce bir tuzluyorum şöyle. Karabiber. Sarımsak koyacağım içine ama ben yine de boşta da etkisini görmek için az bir şey de sarımsak tozu ekleyeceğim. Az. Sadece şöyle bir dokundurmalık. Etleri baharatladık. Şimdi sebzelerimiz de olmak üzere arkasından da etleri giriyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle birazcık tereyağına batırayım şu mantarlarımı. Tereyağı ve mantar bana göre birbirine aşık. İkisi birbirine çok yakışıyor yani. Mantarlarımı alıyorum. Şöyle koyalım. Şu sarımsaklar da yeteri kadar olmuştur. Çok yakmayacağım. Domateslerim oldu. Bunları da alıyorum. Öyle çok aşırı yumuşatmıyoruz. Yani biraz böyle hafiften dişe gelsin ama bakın şu an çok rahat bir şekilde böyle kabuğu soyulacak kıvamda. Biberlerimiz de tamamdır.
Bunları da alıyorum. Soğan birkaç dakika daha durabilir. Biz artık ızgarayı temizleyip etlere geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sebzeleri pişirdik. Şimdi sıra geldi etlerimize. Şöyle etlerimi de koyayım. Evet. Bu eti indirekt değil direkt pişirme yapacağız. Direkt döküm ızgaramızda mühürleyerek pişireceğiz. Bu tarafı pişti artık. Şöyle çevirelim. Arkalarını da pişirelim. Şunu biraz kaydıralım şöyle. Şöyle. Döküm ızgarayı kaldırdım. En son işlem için bunu da önden ısıtacağım. Şu hot plate'imi de koydum. Bu arada az önce kamera kapalıydı. Şöyle biz biraz üzerinden tereyağı takviyesi yaptık etlere. Yine birazcık yapalım. Şöyle az önce kullandığımız tereyağımız vardı ya mantarlara. Şöyle üzerinden birazcık sürün. Bunlar bence oldu artık. Daha fazla bunları tutmanın anlamı yok. Şunları alalım. Şunun da şu kısmı az pişti şu an ama önemli değil. Bunu da alacağım. Zaten biraz daha pişeceği için artık etleri alabiliriz. Etlerimizi pişirdik. Şimdi finale geçmeden önce şöyle bir aradan bir tatmak istiyorum. Şöyle bir keselim, bir parça tadalım. Sonra devam edeceğiz.
Evet. Hemen çaktırmadan keseyim istedim.
Şimdi bak. Ben şurada ızgarayı düzeltirken Suphi buradan bunu kesti.
Evet.
Şimdi bunu senin yemeni istiyorum. Bir tane de ben keseceğim. Bakalım bir fark olacak mı?
Hay Allah.
Tamam mı Suphi'cim?
Onu da yesin ki kendi kıyaslasın.
İşte ikisini de bakın arkadaşlar. Hazır burada kesilmişi var. Şöyle göstereceğim size. Şimdi bakın. Niye diyorum? Bakın bu böyle kopmaz. Görüyor musunuz? Bakın güçle uygulasam kopmaz. Bir de bunlara bakın şimdi. Bak.
Süpermiş.
Görüyor musun? Liflere dikine kesmek bunun için. Yani bu şekilde olursa çok çiğnersiniz. Fark bu. Şimdi Suphi'cim çiğne bakalım.
<laughs> Ama yemeyeyim yani.
Ye ye, sonra da bunu yiyeceksin. Şöyle bir deneyelim. Bu uzun lif olan. Aa, tadı çok güzel ama.
Benim kestiğim süper olmuş.
<laughs> Daha benimkini tatmadık ama.
Şunu tadayım o zaman, büyük ya.
Tat tat. Bu da diğeri.
<laughs> İtiraf ediyorum. <laughs> Bu daha güzelmiş.
Evet. Bunu çok ağzına hemen dağılıyor.
Evet.
Arkadaşlar et çok güzel bu arada. Gerçekten çok güzel. Yumuşacık. Zaten hemen de yuttuk.
Ve güzel pişmiş, tam pişmiş.
Evet. Şimdi bir de bu diğer skirt etimizi deneyelim. Bakın arkadaşlar. Bunda lifler şöyle daha net gözüküyor zannediyorum. Bakın lifler böyleydi. Biz bu şekilde kestik. Şimdi bunda bakın lifler şöyle gidiyor. Bakın şuradan şöyle.
Şimdi buna bu şekilde yine dik açıyla keseceğiz. Böyle. Ve ince dilimler olması gerekiyor. Şimdi bakın. Burası dediğim gibi daha az pişti. Al Subicim.
Canımsın.
Cücüm. At ağzına. Arkadaşlar müsaadenizle de bunu da bir deneyelim. Gel yanıma Subicim. Hangisi daha güzel şimdi?
Gözlerimi göremiyorsun. <laughs> Kapattım.
Cüce gel bir parça da sana şundan vereyim. Sen de bir yorumunu yap. Bunu da hemen atalım be.
Bu daha yumuşak.
Değil mi?
Hmm. Bu bildiğin lokum.
İlk başta da söylediğim gibi şu sakatatçılardan bulduğunuz et daha kaliteli arkadaşlar. Daha yumuşak bir et.
Evet.
Daha keyifli. Bu da yine lif lif ama buna göre bariz daha sert bir et.
Tadı çok güzel.
Evet, tadında bir şey yok.
Ama şunun tadında bir şey yok.
Şöyle bir de kenarından iyi pişmiş yerine at bakalım. Şimdi az pişmiş iyi pişmiş farkı da olabilir. Çünkü lifli bir et. O bariz daha sert.
Hı hı.
Sakatatçılardan bulabildiğiniz perde eti zannediyorum. Perde eti diyorlar. Bu et buna göre daha güzel. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Bu şekilde tüketmeyeceğiz. Bunu böyle bir sandviç tarzı, biraz taco tarzı bir şey yapacağız. Soğanları şöyle küçük küçük doğruyorum. Soğan şu an çiğ değil. Yani yumuşamış. Tamamen pişmiş de değil, tamamen çiğ de değil. Hemen şu biberlerden şöyle şu kadar. Tam diriliğini kaybetmemesi önemli. Şu mantarlardan hemen doğrayalım içine. Şöyle sarımsağımız var. Bu zaten şöyle artık krem haline almış. Bir tane de kapya biber yapalım. Bence de biraz daha domates istedi.
Oh, oh.
Evet. Bence bu tamam şu an. Şimdi şunu şöyle biraz tuzlayalım. Etleri de soğumasın diye dinlendirme ızgarasına koymuştuk. Şöyle arkadaşlar küçük küpler şeklinde doğrayacağız. Şöyle baştan birazcık içini şöyle suyunu alalım. Tamam mı? Şöyle etlerimizi bir koyalım.
4 porsiyon.
Etleri koydum. Üzerine şu bizim sebzeli karışımımızdan bir parça koydum.
Of.
Şimdi benim burada iki çeşit kaşarım var. Bir tanesi normal taze kaşar gibi dil peyniri.
Of. Sanatın ve sanatçının <laughs> dostu.
Bir tanesi de eski kaşar. Ben ikisinden de koyacağım şöyle. Kaşarı birazcık bol olması gerekiyor. Şöyle ikinci tortillayı da üzerine koyuyorum. Şimdi bunu alıp tekrardan mangala geçiyorum. Tam bu arada kameranın pili bitti. O yüzden de biraz altına yapışmış olabilir. Şöyle bir deneyeceğim çevirmeyi. İnşallah dökmeden.
Bu taraf kaldı.
İnşallah dökmeden beceririz diyeceğim ama galiba beceremeyeceğim. Şöyle arkadaşlar altına birazcık tereyağı koyacağım. Çünkü hem çok yapıştı. Şunları da alalım Supicim. Şöyle kenara doğru. Şöyle koyacağım. Evet. Sebzenin suyu da yumuşattı bence lavaşı. Bu taraf o kadar olmaz gibi geliyor.
Evet.
İçindeki zaten bütün malzeme pişik olduğu için kaşarlar eridi mi tamamdır. Şöyle yaptık. İnşallah alttan bu sefer yapışmamıştır. Şöyle bismillah. Şu kaşarlar da eriyor ya. Kaşar da yapışıyor bak. O da zorluyor bizi biraz. Biraz da tortillalar bayat çıktı. Şöyle buraya alıyoruz.
Evet, eline sağlık.
Hadi bakalım. Biraz ateşimiz de azalmıştı. O yüzden de şöyle şöyle içi fena bir şey oldu. Bölelim bunu. Kolay yiyebilmek için dörde böleceğim.
Pizza gibi.
Şöyle bakalım nasıl oldu. Of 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 of. Bunları şöyle şöyle koyalım ha. Nasıl duruyor? Güzel mi?
Picasso'nun tablosu gibi.
Görsel bu. Bence güzel oldu. Supicim ne diyorsun?
Harika görünüyor.
Vallahi güzel görünüyor.
Vallahi.
Hadi gel tadalım.
İşte en güzel yeri burası. <laughs> Kaşarı da bol ya Mustafa.
Var ya bir parça daha şöyle tadabileceğiz. Kolay tadalım istiyorum da.
İzin verin yiyeyim artık.
Bir dakika.
<laughs>
Arkadaşlar müsaadenizle tadıyoruz. Çok güzel olmuş. Eksini söyleyeyim mi sana? Acı. Bunun içine bir de acı koyacağım var ya. İçeride bizim acı biberlerden var mı Cüneyt?
Çok güzel.
Afiyet olsun. Arkadaşlar lezzeti çok güzel. Ama bunda acıya ihtiyaç var yani. Benim için öyle. Yani ama var ya etler falan lokum gibi ha.
Şöyle birazcık acı. Sen ister misin acı?
<laughs> Ben sana o konuda hiç güvenmiyorum.
Sevmez misin? Yok be, o kadar aşırı acı bir acı değil ama. Koyayım hadi biraz ya, bir dene.
Çok az ama. Senin çünkü acı eşiğin yüksek.
Vallahi arkadaşlar gerçekten çok güzel olmuş. Ama ben acı aradım yani resmen. Şöyle bir de.
<laughs> Çok acıymış. <laughs> Aramaz olaydım. <laughs>
Bak böyle tadını buluyor.
Tat verdi. Allah'ım.
Kesinlikle acı sever biriyseniz, ben acı sever biriyim. Kesinlikle acılı yiyin. Bak bir kat daha böyle doyuruyor. Yani o şeyi arıyorsunuz içerisinde. Bir de bu sosta hafif böyle sirkemsi bir tat da var.
Ya güzelmiş.
Açıkçası güzel. Bu arada Louisiana sos arkadaşlar. Onu koydum. Gayet güzel yakıştı. Yandın mı Supicim?
Yandım. Ama hakikaten çok yakıştı acı da.
Aynen aynen. Onu tamamlıyor. Yani o böyle birbirine benzer giden lezzetlerin arasından çıkıyor.
Evet.
Gerçekten böyle daha güzel bir lezzet deneyimi veriyor size. Maşallah bitirdim biraderim.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Şimdi o da bir de iştah açtı herhalde. <laughs> Ondan kaynaklanıyor yani. Yoksa ben aç falan değilim.
Bence de. Bence de ya. Bence güzel bir video oldu. Çok da güzel bir lezzet çıktı ortaya. Yani bu et az önce bahsettiğim iyi olan dedim. Sakatatçılarda olan et şu an 2020 Ağustos ayında 40 liraya satılıyor. Yani ülkemizdeki et fiyatlarını düşündüğün zaman bu et bedava ve samimi söylüyorum. Yani kontrfileden daha güzel. Bak bu kadar da net söylüyorum ama pişirme kurallarına, dışındaki zarları alma ve son finaldeki kesme kurallarına uymak şartıyla. Lütfen siz de bunu deneyin ve deneyimlerinizi benimle paylaşın. Eklemek istediğin bir şey var mı biraderim?
<laughs> Yok.
Thank you, thank you, thank you.
Yandım biraz ya o yüzden. <laughs>
Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.